Ya öf ya. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ama ben bu sefer çok üzgünüm çünkü ders çalışacağım ama kırtasiye malzemelerim yok. Kırtasiye deyince aklınıza ne geliyor? Kalem geliyor, defter geliyor, böyle güzel renkli renkli jel kalemler geliyor ama hiçbiri bende yok arkadaşlar. Ben de ders yapamıyorum o yüzden. Anne ne yap ne et bana o ders malzemelerinden bul. Üf ya.
Eylül, ne oldu? Niye bağırıyorsun? Geldim, geldim. Ne oldu kızım? Bak sana neler getirdim.
Anne bunlar ne?
Neler getirdim sana. <laughs> Gördün mü? Oo, bir sürü kırtasiye malzemesi var ben.
Nereden buldun bunları?
Barem Butik'ten buldum. Eylül, Barem Butik'ten aldık biz bunları, biliyor musun? Ve eminim ki hepsini çok beğeneceksin. Aç bakalım neler çıkacak. Bunlar da sana sürpriz olsun.
Bakalım bunlar ne şimdi? Aa, iki tane sekreterlik var.
Güzel mi? Bak ne kadar güzeldi.
Evet, ikisi de çok güzel renkleri.
Ben bunu çok beğendim aslında, biliyor musun Eylül? Renkleri harika renkler ya.
Evet.
Ne yazıyor burada Eylül?
Çok güzel.
Yes.
Yes you can yazıyor.
Yes you can. Bu da çok güzelmiş. Böyle uzay falan böyle anımsatıyor, yıldızlar.
Evet.
Çok güzel değil mi?
Çok güzeller.
Aç bakalım diğer sürprizler nelermiş.
Çok heyecanlıyım. Önden başlayayım, arkadan mı?
Valla istediğin yerden başla.
Çanta da çok güzel bakın. Panda mı?
Aslında var ya, tam senin tarzına siyah.
Panda mı?
Siyah böyle güzel yani.
Evet. Evet, çok hoşuma gitti. Çok güzel.
<laughs>
Şimdi açıyorum. Ön tarafını açacağım.
Aç aç. İstediğin yerden başla. Bence çok beğeneceksin. Çok güzel.
<gasps> Bir sürü defter var.
Rengarenk.
<gasps> Anne.
Artık bol bol not alırsın.
Defterlere bak.
Şuna bak, şuna bak.
Tamam. <gasps> Bakın burada çok güzel çikolatalı bir defter var arkadaşlar.
Bu çok güzel değil mi?
Hemen açalım mı? Çok merak ettim bunu.
Ay ben yerim onu Eylül, açma. Kıt diye ısırasım geldi. <laughs> Birisi ısırmış zaten.
Anne kokusu çikolata gibi.
Bakayım. Aa, evet.
Çikolata kokuyor arkadaşlar. Çok güzel. İçine bakın. İçi böyle boş.
Vallahi çok çok güzelmiş gerçekten de.
Çizgisiz.
Doldur işte onları.
Çok güzel.
Artık buraya notlar alırsın Eylül.
Çok güzel gerçekten.
Unutmazsın.
Dışı da çok güzel. Burada ısırılmış. Birisi ısırmış ya.
Evet, ben ısırmadım bak. Ben ısırmadım. Isırıp da içine koymadım.
Kesin annem yolda ısırdı arkadaşlar.
Yok yok, ben ısırmadım. <laughs> Isırıp içine mi koydum yani Eylül? Ay devam et.
Evet, burada çok güzel şekilli defterlerimiz var.
Ne kadar güzel hepsi.
Başlayalım.
Bu dondurma.
Dondurma.
Ben dondurmayı seçtim önce. Böyle.
Annem de hep yemekleri getirmiş bana. Acıktım ya anne. Bu videodan sonra hemen yemek yerim bence.
Abur cubur, abur cubur yiyelim Eylül. Çikolatalar, dondurmalar ne olacak değil mi?
Anne hani diyetteydin sen?
Aa, söyleme onu.
Aa!
Her şeyi bizi niye söylüyorsun? <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın sırayla gidiyoruz. Burada dondurmamız var. İçi tekrardan yine çizgisiz değil. Ben açamadım.
Evet evet, çizgisiz baktım ben. Evet, çizgisiz.
Açamadım. Çizgisiz işte. Bu şekilde.
Evet. Çok güzel. Bu da çizgisizdi.
Sonra
Bu beyaz yaprakları. Bunun biraz daha sarımsı.
arkadaşlar çok güzel hamburgerli var.
Bakayım ona.
Hamburger.
Hamburger. Evet, acıkmıştık dedik.
Ama neyse.
Ketçap. Üzerine ketçap dökeriz.
Keşke pizzalı getirse.
Gel üzerine ketçap arasına.
Ay, dur arasını açayım. Arasını açtım.
Aç.
Ketçabı döktük arkadaşlar.
Pardon böyle.
Bu da yine böyle sayfaları çizgisiz. Çok güzel.
Evet, böyle.
Tam bir kombin olmuş burada. Hamburgeriydi, ketçabıydı, üzerine dondurmasıydı, çikolatasıydı.
Bu da parası herhalde, elmas bozacağız.
Vallahi süper. Aa evet, elmasla ödemeyi yapacağız. Hamburgerciye gideceğiz, alacağız bunları.
Ters tutuyorlar.
Aa, pardon, özür dilerim. Böyle bununla ödeyeceğiz. Bu da yine değil mi Eylül çizgisiz?
Çok güzel, evet.
Aa vallahi hepsi birbirinden güzelmiş.
Ve burada en merak ettiğim böyle kalın kalın defterler var. Not defterleri var arkadaşlar. Çok güzeller gerçekten.
Wow, bunlar daha bir değişik ama.
İki tane aynı var. Birini anneme veririm o zaman ben de, değil mi?
Ben de buna özel günleri not alın seninle.
Powerpuff Girls arkadaşlar. Çok seviyorum bu çizgi filmi de, küçükken hep izlerdim bunu. Şimdi de kardeşlerim izliyor zaten.
Evet, çok güzel. Ben de izliyorum arkadaşlar. Oturuyorum vallahi bütün çizgi filmleri izliyorum. Yemin ediyorum size.
İçi de böyle çizgisiz. Hepsinin çizgisiz. Çizgili yok galiba.
Evet. Bakalım.
Çizgisiz olması daha güzel arkadaşlar.
Öyle mi? Daha mı iyi?
Evet.
Neden ya?
Mesela çizgili olsa şey, kareli bir şey yazamazsın.
Bence çizgiliden ziyade kareli ben tercih ederdim herhalde.
Anladın mı?
Kareli çünkü daha mı şey rahat böyle. Hani ay neden?
Zevkler ve tatlar ve renkler tartışılmaz arkadaşlar.
Neden biliyor musun? Yamuk yazmamak için. <laughs> Ya çizgisi birazcık buradan başlıyorsun ya aşağıya doğru gidiyor.
O biraz beceriye giriyor arkadaşlar.
<laughs> Evet, yani çizgi size düzgün yazabiliyorsanız vallahi bravo.
Ben çok süper yazarım.
Helal gerçekten.
Evet, şimdi anne bunun Gumball mıydı?
Bu?
Gumball.
Bakayım, görmedim.
Neydi bu?
Sen daha iyi bilirsin Eylül'cüm yani.
Adını unuttum ama bu çizgi filmi de izlemiştim arkadaşlar.
Ben de izledim de ama ben isimleri çok fazla...
Arkadaşlarımla oturup izlemiştik. Mısır patlatıyorduk biz, çizgi film günümüz vardı.
Ama ben isimleri çok fazla tutamıyorum.
Doğa diye herkes.
Evet, evet, evet.
Evet, bu şekilde. Bunun içi de çizgisiz.
Evet, yine bir tane çizgi mi? Çok güzel şeyler.
<gasps> Harry Potter.
Karakterler harika. Wow, Harry Potter.
Bu şekilde çok güzel bu da.
Ya Harry Potter filmini izliyorum her zaman ama bir türlü bir şey anlamıyorum.
Bunu annem bir türlü çözemedi. İçindeki karakterleri çözemiyor arkadaşlar annem.
Ya karakterleri çözüyorum da filmin konusunu bir türlü anlayamadım yani o filmi. Bu nedir bu film ya?
Evet.
Çünkü yarım yamalak izliyorum o yüzden.
Arkadaşlar pandalı.
Yine pandalı, evet çok güzel. Bu pandalar çok tatlı ya.
Beni <laughs> en zayıf noktamdan vurdun.
Değil mi? Al. Yersin yersin. Küçük olacak ama.
Renklerine bakın, çok güzel. Böyle hologramlı gibi ama değil böyle. Renkleri çok değişik.
Evet bakayım. Her şeyin küçüğü güzel zaten. Şu küçük bir pandamız olsa şimdi burada ne severdik onu değil mi Eylül? Vallahi.
Yok arkadaşlar, yok yok.
<laughs> Evet, hadi devam edelim bakalım.
Neyse bunları kenara bırakalım o zaman.
Bunlar burada benim yanımda kalsın lütfen.
Şu şekilde kalsın.
Benim yanımda kalsın bunlar arkadaşlar. Çok güzel.
Şimdi en merak ettiğim en büyük bölüme geçiyoruz. Hazır mısınız?
Ay çok güzel ya.
Hazırsanız hazırız diye bağırın arkadaşlar.
Hazırız. Eylül ben de hazırım. Ben çok severim arkadaşlar kırtasiye alışverişini.
Yavaş yavaş açıyorum.
Bir önceki videolarda da görmüşsünüzdür.
<gasps> Anne.
Eylül'den daha heyecanlıyım yani bazen. Wow!
Arkadaşlar bu ne?
Dökelim mi hepsini buraya?
Vay canına. Hayır dökmeyelim.
Hepsini dökelim. Hepsini dökelim.
Teker teker açacağız.
Tamam. Ya ben çok seviyorum böyle şey.
Annem çok heyecanlı.
Ben çok seviyorum arkadaşlar.
Burada bir şey gördüm.
Gerçekten çok seviyorum. Ya ay koluma vurdu.
Bu ne?
<laughs> Ay bir yastık.
Anne.
Küçücük minnacık. Ne yazıyor?
Anne boş yapma.
<laughs> Boş yapma.
<laughs>
Ben boş yapar mıyım Eylül?
Boş yapma yazan bir yastık. Bunu kullanacağım.
Bu çok güzel.
Hatta bir sürü fotoğraf çekeceğim bununla.
Tamam, bu çok güzel. Rengi de çok güzel biliyor musun? Ne kadar canlı bir turuncu değil mi?
Evet.
Yanlış görmüyorum.
Turuncu turuncu. Ben ilk başta kırmızı olarak gördüm de annemle biraz renk takıntımız var bizim.
Benim pembe dediğime Eylül'ün pembe dediğine ben turuncu diyorum. Benim turuncu dediğime o pembe başka bir renk diyor. Ben anlamıyorum yani renk.
Hiç anlamıyoruz. Bu da çok güzeldi bu arada.
Ben de çok güzel, çok. Hem de yumuşak. Ay çok rahat ediyorsun. Bakayım, çok güzel. Vallahi çok rahatmış. Oo, en sevdiklerin çıktı ortaya Eylül. Kalem kutuları, kalemlikler.
Evet.
Bunu da ben açayım.
Bir tane böyle flamingolu var.
Bunu da ben açayım.
Çok güzel.
Bu neydi? Geyik var, geyik.
Hayır ya, bu da Harry Potter'lı.
Harry Potter mı? Geyik gördüm ben orada.
Evet.
O geyik işte.
Tam da şunlar Harry Potter bak.
Ha, Harry Potter'ın sembolleri mi onlarda?
Evet, evet ya. Evet oydu.
Aa evet.
<laughs>
Bunda da ne var?
Çok
Flamingo, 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 pembe.
flamingo.
Çok flamingo, evet pembe çok güzel bu da.
Flamingo.
Çok tatlı ikisi de.
Çok güzeller.
Ve hologramlı değil mi bunlar?
Ben bunları çok seve seve kullanırım.
Böyle parlıyor böyle, çok güzel.
Evet. Bakın parlıyor.
Evet çok güzel. Evet. O oradan çıkacak kalemleri şimdi bunların içerisine koyarız.
Uuu.
Hadi bakalım.
Aynen koyarız.
Gelsin kalemler.
Ama ilk önce daha kalem kutumuz var.
Oo! Bir dakika.
Daha kalem kutularımız var arkadaşlar.
Evet daha bitmemiş.
Damalı var böyle bir tane. Çok güzel. Bunların içi de kumaş bunlar arkadaşlar. Çok güzeller.
Eylül bana da bir tanesini ver de bari içine böyle bir şeylerimi koyarım.
Hadi sen de tanıt.
Böyle ne bileyim makyaj şeylerimi.
<gasps> Pandalı! Çantamız da aynı.
Aa takım.
Panda.
Bunu kenarına takabiliyor musun şöyle? Takabilirsin bence şuradan.
Hayır, böyle bileklik olarak mı kullanalım?
Kenarına. Evet. Aa çok güzel. Bunları takabilirsiniz. Böyle bileklik yaparsınız.
Şöyle.
Bileği ince olanlar benim bileğime girmez de biraz.
Girer girer.
Girer de çıkmaz belki.
Girer. Zorlasak girer arkadaşlar. Neyse bu şekilde bu da.
Aa şu da çok güzelmiş Eylül. Yine uzay.
Rengine bak, galaksili böyle.
Galaksi mi? Uzaylı şeyleri çok severim. Uzaylı, bir uzaylı gelse bağırırım ama <laughs> severim de yani. Bana bir tanesini verir misin Eylül?
Anne böyle bilim kurgu şeylerine bayılır arkadaşlar. Böyle kafasında kurar da kurar yani.
Çok seviyorum evet. Bir tanesini bana verir misin? Seçeyim mi bir tane?
Tabii ki veririm anne.
Bu şey mango, avokado pardon.
Hangisi? Avokado.
Avokadolu. Avokadolu değil. Bir dakika ben bir tanesini seçeceğim. Ya bunu vereceksin bana ama bunu sen kullan.
Tabii.
Şu papatyalıyı alayım ben. Olur mu?
Bunu sevdiysen bunu da alabilirsin.
Ama bunu da sevdim. Bu biraz daha büyük ya, benim işime daha çok yarar gibi geldi.
Tamam o zaman alabilirsin.
Tamam mı? Bunu istiyorum.
Sen içine ne koyacaksın anne? Kalemlerini mi?
Evet, hayır ben buna makyaj malzemelerimi belki koyarım. Belki notlarımı koyarım. Bir şeyler koyarım yani.
Mantıklı.
Bir şeyler koyarım.
Peki o zaman şimdi
Teşekkür ederim Eylül. Benimle paylaştın.
defterlere mi geçelim yoksa kalemlere mi?
Kalemlere geçelim. Kalem kutusu, ondan sonra kalemler. Woo, yeşil.
Yeşil bir kurşun kalem çıktı.
Ne bu? Hello Kitty.
Hello Kitty'li. Hello Kitty hiç yeşil görmemiştim arkadaşlar.
Hello Kitty.
Şu şekilde.
Evet ben de ya. Genelde pembe olmuyor mu Hello Kitty?
Şöyle.
Ama çok tatlı durmuş yeşilde.
Hı hı.
Değil mi? Kafasında da pembe kurdelesi var.
Çok güzel.
Çok tatlı ya Hello Kitty. Her zaman tatlı.
Çiçekli bir jel kalem çıktı.
O nasıl Eylül?
Nasıl?
Böyle ucunda çok güzel bir şey var.
Bakayım ucunu göster bana.
Bir de ip ince bir ucu var.
Aa, tükenmez mi kurşun mu?
Yok şey ya, jel kalem.
Ha, jel mi? Nasıl yazıyor? Bir tanesini yazalım not defterlerinden.
Ne tükenmez gibi yazıyor.
Hangisini?
Çikolatalıya yazalım.
Ha, çikolatalıya yazalım. Bakalım nasıl yazıyormuş.
Çikolatalıya.
Merak ettim nasıl. He, siyah tükenmez işte ya. Tükenmez kalem gibi.
Evet arkadaşlara da gösterelim anne.
Yani. Sen göster annem, ben uzak kalıyorum çünkü arkadaşlara.
Ben de böyle.
Normal siyah tükenmez kalem. Bence güzel güzel.
Gösteriyor mu?
Yumuşak.
Göster. Netlemiyor pek ama.
Çok esnek. <laughs>
Netleyicimiz bir gelebilir mi acaba?
Çok esnek değil mi?
Kamera netleyicisi nerede acaba?
Evet. Evet, şunları bir netler misin?
Netler misin acaba bize rica etsek?
Bunu değil aslında şeyi, şunu. Yazıyı. Yazıyı. Daha büyük bir çizik atsaydın. Minnacık sen de yani netlesen de netleşmez o.
Ha tamam o zaman.
Daha büyük bir şey. Şöyle arkadaşlarım sizi seviyorum yazsana. Ay arkadaşlar Eylül
Ama daha yazacağız buna.
Tamam, güzel güzel. Ben beğendim bu kalemin. Yani kalemlerin görünüşü kadar arkadaşlar ben de yazabilir miyim?
Ya bu da çok güzel kokuyor. Oh mis gibi kokuyor. Ben bunu koklarım hep. Çok güzel kokuyor.
Kağıda şeyi de önemli. Yazış. Hani o şeyi, evet çok güzel yazıyor.
<gasps> Anne.
Çok güzel.
Anne ne buldum?
Ne buldun?
Ne buldum?
Merak ediyorum. Ne buldun? Göster göster çabuk.
Dırım, dırım.
Kalem! Ay bu ne?
Squishy!
Squishy mi?
Evet.
Ay yerim ben o squishy'yi. <laughs> Yerim ben.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Vallahi arkadaşlar kırtasiye malzemeleri ama insanın yiyesi de geliyor.
Anne koklasana.
Kokuyor mu? Ay şey gibi kokuyor Eylül böyle. Dur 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 bir dakika. Oh, oh ne kadar güzel.
Çiçek gibi kokuyor.
Çok güzel kokuyor ya.
Evet.
Ucuna bakalım.
Bakın.
Ucuna bakalım, yine yazalım buraya.
Hop.
Getir bakalım.
Yine aynı yazıyordur.
Ben yazayım mı bu sefer lütfen?
Çok güzel.
Çok güzel. Ben yazabilir miyim lütfen?
Tamam yaz. Ama ucunu açmamız lazım işte.
Ha tamam evet. Şimdi bir dakika. Ay evet, bu da aynı onun gibi. Ay çok güzel yazıyor. Yani zaten kalemlerin uçlarının şöyle ince olması o kadar güzel ki.
Aynı yazıyor arkadaşlar. Göstermemize gerek yok o yüzden.
Ben çok seviyorum ince olacak. Kurşun kalemler bile.
Aynen. İçine koyalım da sığar mı? Çok büyükler ya.
Yok yok, önce biraz burada kalsın, arkadaşların şöyle biraz görsünler.
Ben kalemlerden devam etmek için... Anne bir tane daha squishy'li var.
Aa!
Patili patili çok güzel.
Bu kedi patisi mi köpek patisi mi?
Kedi patisi.
Diğer tarafını çevirelim, pembe patileri görünsün bak. Ha, iki tarafında da varmış, tamam.
İki tarafında da var.
Aa bu da squishy.
Bu kurşun kalem ama.
Kurşun kalemi. Bunun ucu, evet ucu açılacak.
Açmamız lazım bunu.
Kalem tıraş var mı peki? Kalem tıraş yok mu?
Kalem tıraş yok herhalde.
Ya inanmıyorum. Kalem tıraş niye yok ya? Aa, açacağız.
<gasps> Dur çok güzel.
Biz o zaman bir tane kalem tıraş alacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bu ne ya? Aa bundan işte Eylül. Bunun aynısı.
Renk değiştiren kalem bunlar. Öyle yazıyor. Ne?
Nasıl yani? Bunun aynısı değil mi?
Nasıl yani?
Şu pembe mesela bundan değil mi?
Evet galiba. Ama nasıl renk değiştiriyor ben anlamadım.
Aa bir deneyelim. Hadi değil. Nasıl renk değiştiriyor yani?
Nasıl renk değiştiriyor?
Yazarken renk mi değiştiriyor?
Bir dakika bilmiyorum ki.
Ay çok merak ettim. Öyle bir kalem de mi varmış dünyada?
Aa.
Dünyada varmış arkadaşlar. Renk değiştiren kalemler de varmış. Bakın.
Aa? Bu ne be?
Değiştirdi mi? Aa kalın ince mi oluyor?
Ne biçim yazıyor be?
Aa Eylül bunun ucu kalın. Bunun gibi değil işte.
Hayır içine göçmüş.
Çevir bak. Hayır bir dakika dur. Eylül çevireceksin bunu anneciğim. Bak bak gördün mü? Çevirdikçe. Bir saniye şimdi.
Hayır içine göçmüş o.
Bunun içinde şey var. Bakayım arkada bir şey var mı?
Hayır arkadaşlar, <laughs> renk değiştirmiyor.
Bir dakika dur. Renk değiştiren kalem. Siyah yazıyoruz.
Hiçbir şey olmuyor.
Bu da mı aynı? Bir dakika.
Kalın yazmaya başladı birden sadece.
Bak bu bununla aynı arkadaşlar. Bu bununla aynı.
Ne?
Bir tekrar bakabilir miyim Eylül?
Evet, böyle.
Bir de şunu diğer ilk açtığımız o pembeyle aynı bu. Evet bu aynı. Renk değişti. Bu normal şu ilk yazdığım şununla aynı arkadaşlar.
Evet, neyse böyle işte.
Bu bununla aynı. Evet.
Şimdi o zaman geçiyoruz.
Onu çözeceğiz.
Hazır mısın?
O nasıl renk değiştiriyormuş çözeceğiz. Renk değiştiren mi yazıyor Eylül ya?
Anne, Sıla'nın en sevdiği kalemi göstereyim mi? Çok istiyordu bu kalemden Sıla.
Renk değiştiren. Bakalım hangi kalemmiş o?
Hokus pokus.
Wow! Çok güzel. Kaz tüyü mü? Horoz tüyü mü? Tavuk tüyü mü? Ne tüyü bu?
Anneciğim bu kuğu tüyü.
Ay çok güzel ya. Ay bir dakika. <laughs> Sana uyurken Eylül geleceğim seni gıdı gıdı gıdı.
Anne bunu Sıla'ya hediye etmeyi düşünüyorum.
Ama kalemi de çok güzel arkadaşlar. Parlak böyle o kadar güzel ki yılbaşını anımsattı bana. Parlak parlak simli simli yılbaşı gibi.
Anne en sevdiğimi en sona mı saklayayım yoksa şimdi mi göstereyim?
Şimdi gösterelim lütfen. Ben şuna takıldım ya.
Rengine bakar mısınız? Rengine bir bakar mısınız?
Wow. Eylül.
Çok güzel. Bunun ucu da aynı şekilde.
Renk değiştiren kalemi inceliyorum ben bu arada arkadaşlar.
Şöyle. Anne incelemene gerek yok.
Nereden? Nereden renk değiştiriyor?
Galiba içine göçmüş o.
Nereden? Evet, tamam. Devam edelim. Evet, devam edelim.
Evet, bu da aynı şekilde.
O da çok. Bakayım.
Aa, bu mavi yazıyor.
Aa, iyi tamam, bir tane mavi kalemimiz de oldu.
Mavi. Şurada şöyle göstereyim. Mavi yazıyor.
Ama onun dışı çok güzelmiş.
<laughs> Evet.
Dış renkleri çok güzelmiş değil mi? Evet.
Çok güzel. Neyse şimdi geçelim.
Bakayım bir.
<gasps> Anne.
Çok güzel.
Anne.
Efendim Eylül.
İnanamayacaksın.
Neye Eylül? <gasps>
Uçlu kalem buldum arkadaş.
Ay şuna bak.
Şemsiyeli.
Yağmurlar yağmaya başlayınca bu kalemi de yanımıza alalım. Belki <laughs> bir etkileşim olur. Açar maçar buradan şöyle büyür şemsiye sonucu. Şöyle tutar şuradan şöyle açar. Biz de yağmurdan korunuruz.
Bir dakika dursana bir.
Bu mısır.
Baksana. Bu şekilde şemsiye, sen de bunları göster istersen.
Bak biri mısır, biri havuç, biri çilek. Değil mi?
Böyle.
Al bunları da göster arkadaşlarına. Biri mısır, biri çilek.
Bu karpuzlu.
Karpuz mu o? Çilek dedim ben ona ya.
Karpuz anne.
Karpuz mu o? Tamam pardon.
Bu havuç.
Havuç. Evet bu karpuzmuş çekirdek. Doğru karpuz.
Bu da mısırlı.
Mısır çok güzel.
Ve çok hoşlar.
Bunların hepsi uçlu kalem mi?
Evet.
Aa harika.
Çok değişik.
Aa, bir sürü uçlu kalemin oldu Eylül.
Her neyse.
Bir tanesini bana verir misin Eylül? Hani not defteri verdin ya bir tane de hani not almam için.
Veririm canım, veririm. Neden vermeyeyim?
Ay çok güzel, çok güzel. Daha var mı kalem?
Var ama az kaldı.
Ay inanmıyorum ne kadar çok.
Kalemlerin sonuna gelmeye başladık.
Ama ne kadar çok kalem.
Evet, bu kadar kalem kalmış.
Ay şu da çok güzel.
Aa, bunlar şey... Aa, minicik. Minicik bir kalem.
Aa onlar da renkli renkli işte. Bak her renkte var.
Bir sürü renkleri var şurada. İndiriyorsunuz. Mesela ben mavi indireyim. Mavi çıktı.
Evet şu da aynı Eylül, bak şu da aynı. Onun büyüğü de burada.
Bu şekilde.
Bak bu da aynısı. Bu da onun büyük modeli. Ama bunda tüy.
Evet.
Onda tüylü tüylü var mı şeyle? Al bak bu da onun renkli. Ay deniz kızı var.
Tüylere bakın.
Sen ne kadar tatlısın. Ne kadar güzelsin kalem. Çok tatlısın canım. Aa, harikaymış evet. Ay her renkte var ne kadar güzel.
Böyle çok güzel tüyleri.
Evet çok güzel. Bu da çok güzel.
Anne.
Ay bayıldım bayıldım. Bakayım bakayım. Ha şunu da çok beğendim Eylül ya.
Ucu çok.
Şunların ikisini arkadaşlarına beraber gösterebilirsin. Çok güzel ikisi de.
Bunların uçlarında böyle çok güzel şeyler var.
Arkalarında, arkalarında evet.
Ay uçlarında.
Kalemlerin rengi de harika ama.
Bu kurşun kalem bu.
Yani uyum sağlamış. Bu da mı kurşun kalem Eylül?
Hayır, bu jel kalem.
Öyle mi? Ben onu da kurşun... Aa evet. Onu kurşun kalem sandım.
Ucu.
Çok güzel. Hangi renk yazıyor? Yazalım mı onu da?
Aynıdır herhalde.
Siyah mı acaba? Mavi mi? Siyah mı?
Siyah.
Siyah. Evet siyahmış. Evet çok güzelmiş ya. Bunun ucu açık.
Bu da bunlar gibi. Arkadaşlar böyle uçları sallanıyor bunların.
Bakayım.
<laughs> Uğur böcekli.
O şey mi? Jel kalemi yine.
Hı hı.
Bakalım mı ona da? Ben hepsinin ucuna...
Jel kalem.
Evet tamam şu.
Göstermemize çok da gerek yok.
Bu tükenmez mi?
Jel kalem çünkü.
Nasıl? Bir de bu var. Bak unicorn.
<gasps> Işığı yandı.
Wow, o da çok güzelmiş. O hiç tahmin etmedim ışıklı olduğunu. Bir çevirir misin bana da? Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar sizin gibi. Aa, ama bu birazcık şöyle yapmış.
Ucuna bak.
Birazcık memnun değil gibi hayatından. Neden? Aa çok...
Hayır, memnun değil. Hava atıyor.
Öyle mi? Havalı kalem. Bu da güzel. Bunu göstermedim.
<gasps> Unicornlu.
Unicorn. Unicorn. Unicornlar da çok güzel.
Evet.
Pandalar, unicornlar harika.
Hadi netle.
O şey mi?
Bu da jel kalem.
Jel mi? Evet o da jel. Bir sürü jel kalemimiz oldu ya.
Ucu böyle.
Arkadaşlar bir sürü jel kalemimiz oldu.
Evet, bunu kapatalım.
Vallahi.
Işığı sonradan sönmesin.
Vallahi ben bir tane istiyorum yani.
Çok güzel kalemlerimiz var artık.
Ya şöyle çok güzel. Bir dakika ya ben bunu çok beğendim. Bu da jel kalem zaten. Aa arkadaşlar.
Anne geçeyim mi?
<laughs> Arkadaşlar başını döndüreceğim bunun başını.
Anne ne buldum? Anne ne buldum?
<laughs> Ne buldun?
Anne ne buldum?
Ne buldun Eylül?
Ananaslı çorap buldum.
Ay, <laughs> okulda bunları giyersin Eylül. Çok güzel.
Ay, ananaslı böyle fileleri var hatta.
<laughs> Ay çok güzel. Değişik değil mi? Hiç böyle bir çorabın olmamıştı.
İçinden gözüküyor yani ayaklarım.
Ayakları evet. Değil mi? Hiç böyle çorabın olmamıştı.
Evet. Bu arada Barem Butik bu da.
Aa. Barem Butik'te ne güzel çoraplar varmış böyle arkadaşlar. Barem Butik'ten çorap böyle kendinize isteyebilirsiniz. Değil mi? Alabilirsiniz. Çok güzel. Yastıklar, çoraplar.
Ha, bu da not defteri. Bu şekilde galiba.
Neler neler. Yorganlar, nevresimler de var mı <laughs> acaba Eylül? Olabilir. Bunlar da böyle not defterleri.
Not defterleri.
Bak kalemi de var. Küçük.
Kalemi de var bu şekilde.
Öyle şey. Çok güzel. Unicornlu.
Kapanıyor.
Unicornlu bir kalem.
Evet, koyalım onu. Şey yapalım gel.
Ay çok tatlı Eylül. Aa, harika bu da.
Tamam.
Arkadaşlar çok güzel.
<gasps> Cüzdan çıktı.
Çıt çıttı çıt çıttı. Bakayım. Ne resmi var üstünde?
Cüzdan.
Çok güzel bir not defteri arkadaşlar bu da.
Bir tane.
Ben de cüzdanı da göstereyim şöyle. Ona da bakalım.
Evet.
Bakayım.
Böyle bir tane cüzdan.
Onu merak ettim. Ay onu da mı senden alsam acaba? Bir dakika arkadaşlar ben Eylül'den bir şeyler alacağım. 2-3 parça bir şey alacağım ben Eylül'ün şu malzemelerinden.
Al bakalım anne, bu senin olabilir.
Bunu anahtarlık gibi mi kullansam ne yapsam? Yine böyle uzaylı muzaylı üzerinde böyle şey var. Galaksi malaksi bir şey uçurtma falan. <gasps> Silgi mi o?
Aa evet.
Silgi mi o?
Evet. Ben bunları kullanmaya kıyamam.
Aa.
Böyle koyarım bir yere.
Bakayım bakayım.
Kalır böyle.
Ama kullanırsın.
Şuna bir bak. Bir dakika. Çok güzel.
Aslında evet, insan kullanmaya gerçekten kıyamaz ya böyle.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel.
Kitaplığına koyacaksın arkadaşlar, böyle süs değil mi? Ne kadar güzel. Açalım bunları ya bakalım.
Açma aç.
Açayım lütfen.
Aa.
Ay Eylül yumuşacık. Bir dakika ya. Çok güzel.
<gasps> Yumuşak.
Evet ne kadar güzel. Bak yakından göster.
Kokuyor mu? Kokmuyor.
Bir yakından gösterir misin? Ne kadar güzel.
Oyuncak diye oynatırsın bunları ya.
Görünüyor mu arkadaşlar?
Evet.
Gökkuşağı bu da. Çok güzel ama Eylül. Çok beğendim. Vallahi.
Arkadaşlar kalka kalka belim ağrıdı.
Var mı? Var mı silgi?
Bir tane daha unicorn var silgi.
Aa, açalım bunları. Bu ne? Bunda ne yazıyor ki?
Kiss. Oh.
Kiss, kiss, kiss. Kiss yazıyor.
Kiss.
Kalp kırmızı. Al bak bunu da.
Bunlar çıkıyor mu? Aa, birbirinden çıkanlar bunlar.
Evet, evet ayrılıyor, ayrılıyor. Evet, ayrılıp takılıyor.
Bakın böyle takılıyorlar hatta.
Evet Eylül, tam ben onu söyleyecektim zaten. Anladım aslında, çıkıyor.
Takamadım.
Ben bunlardan daha önce de almıştım çünkü kardeşlerini.
Taktım.
Oradan hatırladım. Böyle modellerden bulmuştum ben de birkaç yerden.
Bu da böyle kiss yazıyor burada. Bu da unicornlu.
Bakın saçları da çıkıyor. İsterseniz böyle çıkarıp takabiliyorsunuz.
Evet.
Ama gerçekten de insan bunları yani kullanmaya kıyamaz ya.
Aynen. Şuraya koyalım.
Çok güzelmiş.
Ay çıktı.
Çok güzelmiş.
Şimdi hazır mısın?
Neye? Bitti mi kalemlerimiz? Ne var şimdi?
Evet.
Ne geliyor? Ayraç.
Bunlar geliyor. Ayraçlar geliyor.
Kitap ayraçları arkadaşlar, bunlar da çok güzelmiş böyle. Hem de cetvel olarak da kullanabilirsiniz yani bunu. 10 santim, 5 santim, 10, 12 santimlik.
Evet.
Şöyle. Aa çok güzel bunlar da.
Aa, bir tane daha var.
Ah, bir kitap ayracı daha geldi.
Bir tane daha var.
Bu da çok tatlı bir kız.
Aa, bende bunun kitabı var.
Evet doğru. Şöyle. Çok şirin, çok güzel. Aa, onlar ne? Ay Eylül onlar çok güzel. Ajanda mı?
Bir dakika şunları bir.
Ajanda mı Eylül onlar?
Ay çok güzel defterler var.
Ajandalara bayıldım, ajandalara bayıldım Eylül, ajandalar.
Arkadaşlar şimdi böyle bir tane defter.
Ajandalar.
Ay orada bir tane daha çıktı.
Ay bir tane daha.
Böyle yaptım çıktı içinden.
<laughs> Hepsinin içinden ayraç çıkıyor arkadaşlar. Bu da çok güzel. Şöyle koyayım bunu da. 4 tane.
Böyle bir tane defter var. Böyle pembe.
İçi. Bakalım içine.
Çizgisiz.
Çizgisiz. Dışı ne Eylül? Aa, ben bir an sen mi karaladın dedim orayı acaba?
Yok yok canım.
<laughs> Bir an.
Flamingolu var.
Aa evet. O.
Bunun içi de çizgisiz.
Çizgisiz defter çok kullanacağız demek ki bu sene arkadaşlar. Bunlara güzel güzel notlar alırsınız.
Bir tane böyle var. Anne bir romanın dışıydı galiba bu. Hatırlamıyorum ama galiba.
Öyle mi? Bakayım.
Evet.
Ha evet, bence de, ben de biraz hatırlar gibi oldum.
Evet evet. Yazarı yazıyor zaten.
Evet çok güzel.
Bir şekilde bu da çizgisiz.
Ya ben ajandaları da çok merak ediyorum. Şu ajandalardan birini bana verir misin Eylül?
<gasps> Anne bunlar aynı desende.
Eylül, evet be Eylül, birini bana verir misin?
Bakar mısınız aynı desen.
Ya onu çok beğendim zaten ben. Eylül onu çok beğendim şunu.
Hayır bunu ben alacağım.
Ya Eylül bana da lütfen bir tane ver. Sen ya şunu ve şunu çok beğendim.
Bu da çizgisiz. Hepsi çizgisiz.
Arkadaşlar şimdi bir dakika.
Çok güzel.
Bunu da bununla şuna bakabilir miyim şuna da?
Burada da böyle yapabiliyorsunuz. Evet.
Bir bakayım Eylül.
Ay bu da çok güzelmiş ama bu da çok güzel.
Ben oturayım bu arada.
Bunu da göster arkadaşlarına ya, çok güzel.
Bu da çok güzel. Üstünde space yazıyor da göremeyebilirsiniz belki.
Bayıldım, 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 bayıldım. Şunun renklerine harika ya.
Görebiliyorsunuz herhalde.
Şu parlak rengi çok seviyorum ben. Şu var şu. Şuradaki pembe.
Aa evet.
Bayılıyorum o rengi. Bir de sarıyla. Ay yan yana gelmiş ya.
Arkadaşlar.
Harika durmuş ya.
Bitti.
Kalem önde bir şey var mı? Şurada.
Bitti, hayır.
Aldın mı onları da? Tamam. Eylül'cüm.
Ama çok güzeller.
Eylül'cüm gördün mü? Barem Butik'ten ne kadar güzel şeyler almışız değil mi?
Evet.
Almışım. Almışım. Gözü kapalı almışım arkadaşlar. Ben bile o kadar şaşırdım çıkınca. Evet, Barem Butik'ten geldi bunlar arkadaşlar.
Çok güzeller arkadaşlar.
Bunlar Barem Butik'ten geldi.
Eğer alışveriş yapmak istiyorsanız en güvenilir adres Barem Butik.
Çok güzel. Barem Butik arkadaşlar çok güzel, çok kaliteli. Kalemler de çok şirin, çok tatlı. Hepsi birbirinden güzel.
Evet.
Renkler o kadar güzel ki yani istediğiniz her renkte var. Yeşili var, pembesi var.
Evet, birbirinden güzel kalemler, defterler, not defterleri, çantalar var.
Harika.
Ya alışveriş yapmak isterseniz çok uygun bir site.
Çok güzel. Evet, çok güzel, çok uygun bir site.
Kendinize göre şeyler bulabilirsiniz her türlü. Çünkü sitede her yaşa hitap eden şeyler var. Annemi beğendiğine göre yani siz düşünün.
Var var. Her yaşa gerçekten hitap eden şeyler var arkadaşlar. Ben zaten normalde çok severim kırtasiye alışverişi.
Yani silgilerden tutun defterlere kadar çok güzel.
Eylül yanımda olmasa bile gider alırım arkadaşlar.
Evet.
Yani çocuğum, Allah tabii herkese çocuk nasip olmasa bile gider Allah göstermesin tabii şeyi ama alırım yani.
Arkadaşlar görüyorsunuz sadece kırtasiye değil, böyle giysi şeyleri de var galiba, giyim tarzında.
Çok güzel. Var demek. Evet.
Çorap falan göndermişler. Böyle hatta yastık da göndermişler. Kırtasiyenin biraz dışına çıkmış. Çok sevindim.
Bu yastığı artık bakalım nasıl paylaşacaksın kardeşlerine. Küçük miniş çok tatlı bir yastık ama bilmiyorum <laughs> artık yani.
Hayır, benim o. Evet. Eğer videomuzu beğenmişsinizdir. Barem Butik'e buradan çok teşekkür ederiz bize bu mutluluğu yaşattığı için.
Evet.
Hepinizi öpüyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz bizimle.
Hangisini en çok beğendiniz arkadaşlar? Hangi kalemi, hangi rengi, hangi ajandayı, hangi not defterini çok beğendiniz?
Evet.
Lütfen bize yorumlarda yazın.
Evet. Barem Butik'in zaten sitesinin linkini aşağıda açıklamalara bırakacağız.
Evet.
Oradan girebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen abone olmayı ve beğenileri abone olmayı lütfen ve beğenilerinizi göndermeyi unutmayın.
Aa, olmayın dedin sen.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bay bay.